Merhaba. Ee, çok fazla girişle zaman kaybetmeden doğrudan mobil robotumuzun kullanımı ile ilgili detaylara geçeceğim. Ee, giriş videosunda da e, açıkladığım gibi Robotino'nun e, Robotino dört, dördüncü nesil e, bir e, A G V'miz var elimizde. Bu Robotino'nun, mobil robotumuzun üzerinde bir e, access point olduğu için öncelikle robota bir bağlanalım. E, ben robotun e, kullanıcı arayüzünü, web tabanlı kullanıcı arayüzünü göstereyim. E, bunun için öncelikle normal A'da robotu açtım bu arada, enerji verdim. E, üzerinde access point olduğu için A'da bulabiliyoruz. Bakın Robotino yazdı burada. Robotino'ya Wi-Fi, Wi-Fi'den bağlandım ben. Şimdi Robotino'ya bağlanırken tekrar bakalım şuradan. E, bağlı. Şurada Robotino yazıyor. E, tabii ki e, şifre soruyor. Ben şifre girdim. Normalde herkes aynı anda bağlanamıyor. Şimdi bunun için e, yapacağımız şey olarak herhangi bir web tarayıcı açıp statik bir I P'si var. Onu yazıp e, robota bağlanmak. yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır bir görüldüğü gibi. Bunu tak tıkladığım anda şu anda Robotino'nun web interface'ine bağlandım. Şu anda görüldüğü gibi e, yazılım sürümü, donanım versiyonu, işte güç yönetimi ile ilgili ne durumdaymış. Mesela şu anda bunun üzerinde bir tane batarya var. Çift bataryayla da çalışıyor. Tek bataryayla da bataryanın durumu yirmi nokta otuz iki voltluk bir gerilim elde edebiliyoruz. Lityum iyonmuş e, falan filan. Yani bu ekranda bu detaylara ulaşabiliyoruz. Yukarıdan baktığım zaman e, robotu manuel kontrol etmek istediğim zaman şu kontrolü tıkladığım an robota erişiyorum. Robotun direkt üzerindeki kameradan görüntü alıyorum. Bu ekrana mouse'la sağa sola e, çekerseniz ekranı ya da ileri çekerseniz robotu kontrol edersiniz. Hemen şöyle ileri doğru itireyim, iteyim. Sola döndüreyim. Biraz daha ileri gitsin. Bu e, mouse'un klikleme ve çekme durumuna göre hızını ayarlayabiliyoruz. Dönelim şöyle. Hemen bana doğru getireyim. Evet. Bu ekrandan manuel kontrol edebiliyorum. Robotu bu şekilde kontrol edebildiğim gibi robotu e, herhangi bir e, mobil cihazdan da bağlanıp oradan da e, robotun kontrolünü sağlayabiliyorum.
Tabii robotun önündeki kamera e, yukarıda görülen üç boyutlu kamera. Onun altındaki e, değil. Onu ben oraya GoPro'yu <laughs> taktım görüntü alırım diye. Şimdi arayüzden e, ilk olarak dediğim gibi bir home kısmından e, robotla ilgili genel bilgilere erişiyorum. Kontrol kısmından robotu kontrol edebiliyorum. I O kısmına girdiğimiz zaman robotun üzerindeki I O'lara e, erişebiliyoruz. E, örneğin dijital inputlar var, analog inputlar var, dijital outputlar var, analog outputlar var ve e, robotun etrafındaki sensörlerin e, durumlarını gözlemleyebiliyorum. Bakın dokuz tane önden başlayarak bir numaradan e, dokuz numaraya kadar dokuz tane e, optik sensörümüz var. Diffuse optik sensör. E, bunları hemen şu şekilde göstereyim. Ben buralara yaklaştıkça sensörler tepki veriyor. Yani sensörler gerçek zamanlı algılama yapıyor. Yani çevre farkındalığı için program yazılacağı zaman dokuz tane sensör mevcut. E, ayrıca etrafında e, bir e, bumper'ımız var. Bu bumper'da bastırınca e, ekranda göreceksiniz mavi bir e, halka oluşacak. Oluştu. Şu anda bilgisayar ekranı göremiyorum ama oluştu muhtemelen. Bu da işte bu bir yere değdiğinde dönsün geri gelsin gibi senaryo yapacaksanız e, bunun için çevre farkındalığı için dokuz tane optik sensörle bir e, bumper'ımız mevcut e, bunun üzerinde. Dijital input output'lardan bahsedeyim. Bunlar mesela dijital e, input. Şurada bunların durumunu da gözlemleyebiliyoruz. Dijital inputların, outputların durumunu. Ee, az öncekiler e, optik sensörler e, analogtu. Şimdi mesela şöyle yapalım. Ee, bir bakayım şimdi. Nereye tutabiliriz? Evet. Mesela şurada bir elektrikli gripper'ımız var. Elimi araya sokunca burada bir ışık bariyeri var. Optik ışık bariyeri var. Bu ışık bariyerini kesmiş oluyorum. Ve dijital inputlardan bir tanesinin çıkışı iki numara değişiyor. Dolayısıyla e, robotun kulesinin üzerinde bir sürü şey var. Ama asıl bunlar. Robotun kontrolcüsü burada. Analog input outputlar şurada. Şu yan tarafta, yan tarafta. Biz bunu robotun kontrolcüsünden aşağıdan kuleye bağlıyoruz. Kuledeki bütün donanımları oradaki input outputlara bağlamış oluyoruz. Dolayısıyla bir şey çalıştığı zaman e, oradan görebiliyoruz. Outputları da buradan kontrol edebiliyoruz. Robotun kendi üzerindeki input outputları da buradan kontrol edebiliyoruz. Dijital I O'larımız var. E, bunu da bu e, web tabanlı interface'ten e, diagnostik diyelim yapabiliyoruz. Dijital outputları buradan manipüle edebiliyoruz. Mesela enable diyeyim. Enable dedikten sonra e, şu biri bir aktif edelim. Evet, bu ne oldu? Bir ses geldi. E, üstteki elektrikli gripper konum değiştirdi. İkiye bakalım. İki kapatıyor.
Bir açıyor gripper'ımızı. Üç, evet şu an ben bir ışık görüyorum ama e, şu an aktif değil. Dört, e, üzerindeki lamba şu anda kırmızı yandı. E, bu I O Link'li bir output, programlanabilir bir lamba. Ben şu anda ona dört numarayı aktif edince kırmızı yandı. beş numarayı aktif edince yeşil yanıyor. altı numarayı aktif edince edemedim. Mavi yanıyor. Mavi de değil, mavi, mor öyle bir şeyler. yedi numarada başka şu an kullanılmayan bir output'umuz var. sekiz numarada kullanılmayan bir output'umuz var. Yani aşağıdaki ana kontrolcüden bir bağlantı gerçekleştirmemişiz. E, röleler var. Rölelerde bir tık tık ses geliyor. Şu an röleleri aktif ediyorum ama rölelerin çıkışı bir şeye bağlı olmadığı için e, herhangi bir şey göremiyoruz. Aşağıda da sensör grubu bu şekilde. Yani e, bu ekrandan diagnostik yapabiliyorum. E, bunların dışında herhangi bir program çalıştırabiliyorum. Bakın program kısmına girdiğimiz zaman içinde daha önceden hazır programlar var. Bu programları download edebiliyorum ya da çalıştırabiliyorum. Örneğin şuradan siz Circle Craze diye bir tane daire programı var. Bir çember daire çiziyor robot. Buna ben buradan play'e bastığım anda bu program çalışacak şu anda. Görüldüğü gibi daha önceden ayarlanmış belli bir yarıçapta robot daire çiziyor. Ya da işte bir yere yanaştıracaksanız docking ile ilgili test programları var. Buradan siz bunları indirebiliyorsunuz. Ya da yeni programları, yüklediğiniz programları çalıştırabiliyorsunuz. Bunlar program yazması için değil burası. Burası operatörün kullanması için diagnostik yapacak, manuel kontrol edecek, içindeki programları çalışacak. Konfigürasyon kısmına girdiğimiz zaman çeşitli e, burada Robotino ile ilgili e, ayarlarımız var. İçindeki e, filtrelerle, şey e, programlarla ilgili çeşitli ayarlar var. E, burada network kısmına geldiğimiz zaman ağ ayarları var. İşte D N S ayarları, gateway ayarları. Servis kısmına geldiğimiz zaman servis kısmında yine Robotino ile ilgili yine e, çeşitli ayarların yüklenmesi, çalıştırılması ile ilgili e, network ile ilgili çeşitli ayarlar var. Kapatalım burayı. Journal kısmında da zaten görüyorsunuz içinde ne var. E, bunun kontrolcüsü e, bir Intel tabanlı kart, işlemci ve Ubuntu işletim sistemi var içerisinde. Mevcut ne kadar hafıza kullandığı bunlar burada yazıyor. Geri çıkalım.
Bir de özellikle bu e, şu kısımda daha sonra bunu bir O P C ile haberleştirdiğiniz zaman O P C ile ilgili bir kısım çıkıyor. Şu an herhangi bir şey yok. Yani robotun kullanıcı arayüzü böyle. Ee, şimdi isterseniz e, genel olarak e, bu robotu birinci giriş videosunda donanımsal olarak tanıttık. Burada nasıl bağlanıldığını, kontrolünü tanıttık. Asıl ama e, olay bu robotun e, programlarının yazılması ve o programların e, icra edilmesi. İsterseniz e, bir sonraki videoda e, bu detaylara bakalım. Robotu nasıl programlayacağız? E, programı nasıl çalıştıracağız? Nasıl durduracağız?